Evet arkadaşlar, e, bugün e, E T S ikide e, Volvo dört yüz yirmi beygirlik e, tırımızı modifiye edeceğiz. E, buradan şöyle çekici gezginine gidiyorum. Yok, pardon, burası değil. Nasıl yapıyorduk? Şuraydı sanırım. Bakalım. Ve gelelim buradan. Ee, hizmetler. Heh, şuraydı sanırım. Buradan şöyle seçelim. Buradan geliştir diyorduk sanırım. Hı, tamam. Hı. Şimdi şöyle, şurası değil ya, yanlış gidiyorum. Buradan G P S'i en yakın servis. Tamam, hadi başlayalım.
Yolunuz açık olsun.
Şöyle şuradan. Hı, sağ taraf galiba direkt. <clears throat> Öyle şurada duralım. Kapalı mı acaba? Şuradan, evet, çekici yapılandırıcı. Güzel. Dan üst kısım. Oha. Bayağı pahalıdır. Buraya en son bakarız. Dan galiba en iyisi e, şu şeydi. Şasi altı x iki. Neyse. Da motor var. beş yüz kırk beygire yükseltebiliyorum. beş yüz kırk beygir aslında. Heh, tamam. Şöyle bakalım içeriye. Oha. Sağ tarafta. Bundan şöyle bakalım. Neler değiştiriyor? Ha. Yok ya, beğenmedim. De sol tarafta. Buna bakalım neler değiştiriyor. Şöyle. Hmm. Ama zaten burayı tır sürerken görmüyorum ki. Şöyle gözüküyor. Daha sonra şurada sağ, sağ tarafta. Şöyle geçelim. Bu galiba evet. Buradan direkt sadece bunlar mı var? Tamam. Buradan güzel bir şey seçeceğiz. Neler var mesela? O seviyem az ama bunlar için. Şuna bakalım mesela. Ha, bu da hiç gözükmüyor ki neredeyse ya. Ha.
Anladım. Bu ne? Yok. Neymiş? Gerek yok. Buna da gerek yok. Bakalım. Bunlar güzel değil ya. Yani yenilikçi bir şey lazım. Güzel değil. Şuna bakayım mesela. O renk güzelmiş. Ama sadece bu renkler mi var bunda? Beyaz var. Şu anki hali. Yeşil var. Black metalik. Güzelmiş. Sarı yok, gerek yok. Bu da gerek yok. Acaba şey mi yapsak ya? Şu ikisi bir aklımızda dursun. Ha, burada özel renk de varmış. Bu neymiş? Metalik renklerin özel rengi. Tamam. Bunlara bakarız. Bence önce e, şey yapalım. Şuradan şöyle siyah seçeyim şimdilik. Şuradan. Önce bence buraya ayarlasak daha iyi olur gibi. Bakalım buraya. Şöyle. Neredeydi? Hah. Ha, şöyle şuradan bakacağız. Tamam. Şöyle bakalım buraya. Oo. Şu aslında bayağı iyiymiş. La bilemedim. Bu ikisi arasında kaldım. Şu ne? Ha. Yan taraf. Bakalım. Tamam, buna alırız. Bir şey değil zaten. Şöyle yapalım. Bence şöyle koyu bir renk olsun. Bunu da bunu, bunu seçtim. Neymiş bakalım. O seviyeler yetmedi. Oha. Şöyle bakıyorum. Ama bu çok da güzel gözükmedi ki ya.
Normali böyle. Ne yapıyor? Böyle yapıyor. Bir dakika, şunu şöyle yaptım. Şöyle. Değil. Bu. Ha. Şuna bakalım. Şu güzel gibi aslında ya. Evet, uyumlu da oldu. Böyle güzel bence ön taraf için. Oha. Çok pahalı ya. yüz yirmi dokuz bin lira ne? Hem koyu rengi de daha güzel <laughs> sanki zaten. Neyse. Bunlar neymiş? Hmm. Şöyle açalım bakalım. Şunu da şöyle koyalım. Şunu şöyle. Şöyle koydum. Bu da seçili. Bu da seçili. Tamam. Bunu şuradan şöyle. Tamam, açtım. Bakalım. Güzel gözüktü ya. Güzel aslında. Şu yukarıya da taktık mı bayağı güzel olur gibi. Renk de güzel oldu. Şurası da, farlar da uyumlu. Tamam. Burası böyle oldu. Şuraya bakalım. Bunu da alırız. Ha. Bu da işte. Bilmiyorum. Burada kararsız kaldım. Ya aslında siyah da güzel gibi ama bilmiyorum ya. altmış bin lira vermeye değer mi ki? Yani bilemedim. Ne? Oha. Yuh. Oo. <laughs> Ama bunlar biraz işte pahalı. Biraz sıkıntı. Şöyle döşeyelim bunları. <laughs> Oh. Biraz abartı oldu gibi ama bakalım nasıl gözüküyor. Ha, şura. Of. Şuna bak. <laughs> Biraz fazla oldu ya. Olmadı bu sanki. Ne? Yok, gerek yok ya. Bunlar acaba çok koruyor mudur ki? Tamam. Kapa.
Bilmiyorum ya, kararsız kaldım. Neymiş? O karartıyor hafif. Ama çok da sanki değişmedi ya. Bence kırk üç bin lira e, buna vermeye değmez gibi. Tamam, bu kalsın. Plaka. Buralar standart zaten. Şurası neymiş? Ha. Ama bu da çok pahalı ya. Vallahi çok pahalı ya. yüz kırk bin lira verilmez gibi. Ne? Bu ne işe yarıyor ki? Anlamadım. Ne? Oo. Ama dört yüz otuz bin lira param yok ki o kadar. iki milyonum var. Onu da başka şeylere harcarız. Pa- param kalırsa alırım ama bayağı güzel gözüktü. O. Tamam. Bu yanlardaki gerek yok. altmış bin liraya. Ne? Ne oldu orada? Gerek yok. Of. dört bin lira. Ama bu niye bu kadar geride? Biraz daha önde olmuyor muydu normalde? Ha. Şu arkadaki yüzünden takılamıyor. Tam kaldıralım onu. Zaten ilginç gözüktü gibi. Kaldır. Heh. Şöyle. Buraya. Ne ya? Of, ben buraya abartı korna takarım. Bakayım. Gerek yok. Ama abartı korna lazım. Neredeydi o? Tamam. Şuraya da bir tane. Bunlar abartı değil mi? Evet. Ondan sonra burasını yapmayacaktık. Şu acaba renk ne olsa ya.
Bilemedim. Acaba simsiyah mı yapsak? Nasıl? Şuna bakalım. Black Metallic iyi ya. yüz otuz iki bin lira. Tamam. Black Metallic oldu. Şu farları yapmıştık yirmi dört bin liraya. Tamam. Buradaki de zaten aynı. Ha. Tampon normalde böyle. Bunu böyle yapsak bence çok daha, şöyle yapsak. Yok ya, böyle yapalım. Şu an bende bu seçiliymiş. Bunu böyle yapacağım. Tamam. Da kornalarımızı taktık. Gerek yok. Heh, şurası. Acaba buraya hangisinden taksam? Bakalım. Tekrardan. Şunlardan bir deneyelim. Denemek için koyuyorum şu an. Ya güzel ya. Güzel oldu aslında. Evet. Acaba böyle mi yapsam? Yoksa ıı, aklıma bir şey daha geldi. Şuraya, ama bunlar da çok pahalı ya. Bunlara param yetmez ki zaten. Dur bakayım. Tamam. Hah, bunu koydum ya. Şuraya tıklayınca. Hah. Ama bu zaten bir şey değiştirmedi ki. Şu, şu değiştiriyor. Bu, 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 bu değiştirmiyor. Buna ekleyebiliyorum ama. Da param yetmez ki zaten ya. Yok, bu olmadı. Bunlar çok pahalı. O, o yüzden şimdilik bunlar olacak. Bu ne? Volvo. Ne değişti ki? Bir dakika ya. Şöyle bakalım yakından. Hani, bilmiyorum, alsam mı, gerek var mı ki? Tamam olsun. Bunu da alalım. Toplam bir milyon üç yüz yirmi tuttu. İç tarafa geçelim.
Bu ne? Ha. Plaka. Tamam, buraya yok ya. Beyaz daha bir güzel duruyor. Yok, beyaz ya. Beyaz kalsın. Şuraya bakalım. Bu ne? Ha, orası dışarısı. Tamam. Ne? Bu ne? Ha. Şuraya sadece araba koyabiliyorum. Kaldırayım bunu. Bunun içine ne koyabiliyorum? Sadece araba mı buna da? Tamam, yok. Buna gerek yok. Ne gerek var ki zaten? Şuraya bir tane araba koyayım. Tamam. Araba olsun bir tane. Ha, koltuk. Bence koltuğa e, gerek yok ya. Böyle ilerleyen zamanlarda daha bir daha iyi bir tırımız olursa alırız. Tamam. Renk zaten böyle güzel. Metalik siyah. Bir bakalım tekrardan. Bence yeteri kadar iyi oldu. İlk tırımız için. Şöyle kornalarımızı da taktık yukarı. Bence gayet güzel. Tamam. Siparişimi onaylıyorum. Toplamımız altı yüz kırk beş bin lira tuttu. Aa, çok iyi. Bunlar dahilmiş zaten. Tamam. Şimdi anladım. Bizim demin koltuklar var diye o kadar pahalı çıkmış. Tamam, daha süsleyebiliriz ya. Tamam, daha süsleyelim ya.
Ne? Dark Silver. Ne ki bu? Son. <laughs> Oha ya. O kadar da detaya gerek yok gibi ya. Ne? Yok, kaldıracağım bunu. Buraya plaka alacağım da ne yazacağımı bilmiyorum ki. Tamam alalım. Yok, boş ver, boş ver, boş ver. Plakaya gerek yok. Hmm. Bu ne? Bir dakika. Bu ne ki? Ha. Tamam. Gerek yok. Kaç? yedi yüz on yedi bin T L tuttu. Bu ne? Oha. Oha ya. Ya niye gitti hepsi? Geri gelmek istiyorum. Ha. Yok istemiyorum ya. Rengi değişti burada. Ha şuydu. Şunu da takalım geri. Tamam ha oldu. Başka ne yapabilirim? Şu an aklıma gelmiyor. Farları ayarladık mı? Ayarlayamışız. Kim? Hangisini yapsam bu? Bu. Bence bu. Tamam. Şurası neydi? Bu ne ki? Ha benzin. Şöyle bakalım. Şu detay aslında böyle güzel de gözüktü gibi ya. Tamam bunu da alalım. Bir dakika ya. Gitti. Tamam bu olsun. Şurada bir daha takmamız gerekecek ama. Hah. Şöyle. Şuraya da koyalım. <clears throat> Tamam. Şu an güzel gidiyor. Kornalar da iyi. Tamam. Farları yakınca böyle gözüküyor. Tamam. Şimdi şöyle geçelim. Buraya. Bu böyle zaten standart. Lastiğe de gerek yok. Yani vardır da ben nasıl alacağımı bilmiyorum. dört yüz bin lira zaten e, şuna veriyoruz. Çoğu şey bu. Neydi? Boyalı. Bunlar neydi? Tamam. Böyle iyi. Tırımızı bayağı güzel yaptık. yedi yüz elli dört bin liraya. Siparişi onay-, onaylıyorum. Çok güzel. bir milyon dört yüz binimiz kaldı. Şöyle bakalım tırımıza. Çok güzel ya. Bu normal korna. Oo. Korna da bayağı iyi olmuş. Bayağı ses çıkarıyor. Eskisine göre. İçe bakalım. Bayağı güzel oldu ya. Camı açalım. Tamam. Bayağı güzel oldu ya. Şunlar da açık. Bunlar açık mı şu an? Açık. O zaman e, bir sonraki E T S bölümünde e, yapabilirsem ayarlardan karanlık yapacağım. Şu yeni ışıklarımızla karanlıkta yolculuk yaparız. Ha, şöyle koyalım.
<gasps> Aa! Görmedim onu ya. Şöyle park edelim. Oha. Güzel. Bu videoyu burada bitirelim o zaman. Bir sonraki videoda görüşürüz.